3, 4, 5, 6.
Yere de gidiyor.
Yerde de var.
Aha.
Sen nereden geldin, nereye gidiyorsun?
Oğlum var.
Oraya kadar yeter bunlar.
İslam abinin yavruları nerede acaba?
Sinan abinin yavruları ne? Ah.
He, oralara kadar gidiyor.
Gel gel, gitme, gel gel gel.
Sen o yerlerinde hep bu kedi köpek getir. Trabzon'dan geliyor. Trabzon'dayız.
Yavrular ne diyor? Yavrular. Kedi yine mi diyecek? Neyi diyecek? Kemik yedirecek. Kendiler kalır. Aha.
Trabzon'dan çok güzel bir köpek.
Burası lokantamızın tesisinin mescidi. Gelenler işte sabah, öğle, akşam, yatsı namazını kılıyor. Bayram, cuma kılınmaz. Vakit namazları genelde kılınır bizim burada. Kendimiz özel olarak kendimiz yaptık minaresini de, kendini de. Bu da lokantanın.
Peki minareyi neyle yaptınız?
Minareyi yağ fıçılarının bidonlarıyla birleştirerek, büyüterek, yükselterek şerefesini, şeyini koyduk, minaresini uzattık, hoparlörünü taktık. Mahallemizde ezan sesi duymak için, sağa soldaki mahallelere ulaşması için biz bunu yükselttik.
Kaç metre?
Bu 10-12 metredir. 10-12 tane bidon kullandık. Örneği de görülmedi yani biz <laughs> kendi çabalarımızdan yani o yaptık, boyattık kendimiz. Altını da biz yaptık. 30 kişilikti mescidimiz. Tabii beceri yapılış şekline de uygun yani insanlar yani tabii dinleyenler de var. Evet, gelen soran ahbaplar, arkadaşlar, müşterilerden soran da var. Pahalıya mal olur.
Ya.
Bulur. Bulur.
Ama siz kaça yaptınız?
Ya bu da çıktı 5-6 liraya çıktı. 5 bin lira, 6 bin lira falan.
Ha, 5000 altı.
Hoparlörlerinden fazla tabii 10 lirayı geçti. O tutar 25-30 bin lirayı bulur.